iki bin yirmi bir yılında nasıl yazılımcı olunur? Birçok insanın defalarca cevapladığı bir soruyu ben de eksik kalmayayım madem diyerek kendi bakış açımdan cevaplamaya çalışacağım. Durduk yere esmedi tabii aklıma böyle bir konuda konuşmak. Bir bilgisayar mağazasında alışveriş yaptığım sırada görevli arkadaşla kısa bir muhabbetimiz oldu. Yaptığım işi öğrendikten sonra ben de çok istiyorum ama yapamadım, vakit ayıramıyorum, nasıl ilerleyeceğimi bilmiyorum dedi. Kendisini motive etmeye çalışıp Adem'in videolarını ve birkaç farklı kaynak daha önerdim. Fakat sonra bu konuda yazmamın, konuşmamın, podcast çekmemin ve sonrasında umarım video çekmemin daha iyi olacağını düşündüm. Tekrar benzer bir düş- duruma düştüğümde bu kaynakları paylaşabilirim. Takip edenlerin bilebileceği üzere alaylı, yani kendi kendine bu işi öğrenmiş birisiyim. Aldığım eğitim mobilya ve dekorasyon üzerine olmasına rağmen mobilya eğitimi almaya başlamadan da öncesinden beri yazılım geliştiriciliği üzerine kendime yatırım yapmaya başlamıştım. Benim on beş on altılı yaşlarıma tekabül eden zamanlarda elli altı K internet hızları ve on sekiz yaşından küçüklerin internete erişmesindeki sıkıntıların üzerine bir de kişisel bir bilgisayarımın olmayıp tamamen internet kafedeki imkanlardan faydalana-, faydalanmaya çalışmak eklenince şu anda yazılım öğrenmek isteyen gençlerin imkanlarına ağzımın suyu akarak bakıyorum. En kötü telefonda dahi yazılım geliştirebiliyor, geliştirilebiliyor ve her ailede en az iki akıllı telefon bulunuyor. İstisnalar tabii ki mevcut. Bundan bahsetmek şu aşamada komik. Çünkü şu anda bu gayet normal. Ancak o zamanlar için normal değildi. Yani yazılımcı olmak için çok güzel zamanlar. Bu yılda her yıl olduğu gibi yazılımcı olabilmek için ilk başta ihtiyaç duyacağınız şey buna istek duyuyor olmanız. Eğer isteğiniz sizi motive edecek kadar güçlü değilse alaylı bir yazılımcıya dönüşemeyeceksinizdir. Sektördeki insan sayısı kadar farklı karaktere sahip farklı yazılımcı mevcut. Bilgisayar mühendisliği okumuş birisiyle tanışabilirsiniz ve yazılım geliştirmeyi sevmiyor olabilir. Ancak eğitimini edinirkenki motivasyonu bu işi yapmak değil, okuluna devam etmekti. Bu yüzden bir alaylı olarak isteksiz bir şekilde bu işi yapmanız pek mümkün değil. Tabii, tabii ki bu kuru bir ben de kod yazmak istiyorum demek değil. Bunu toplumumuzdaki gençlerin yüzde altmış seksen arası daima tekrarlıyor. Peki nasıl bileceksiniz isteği? Benim formülüm şöyle. Bilgisayar başında sıkılmıyorsanız, sosyal medyada gezmiyorken ve film izlemiyorken dahi. Hayatınızda karşılaştığınız sorunları çözerken hoşnutsanız ve bundan keyif alıyorsanız, H T M L biliyorsanız, H T M L, evet H T M L biliyorsanız, Aksi durumda sizdeki istek değil, özentilik olacak sadece. Burada ufak bir dipnot açmak istiyorum. Web yazılımcısı perspektifinden bakıyorum olaya. Gömülü yazılım geliştirici için, geliştiriciler için de Arduino ile bir şeyler yapmayı denememişseniz diyebiliriz. Eğer yirmi yaşındaysanız ve hala ben de site yapmak istiyorum da nasıl olacak bu işler diye soruyorsanız sormayın. Oturun H T M L veya Arduino öğrenin. Masaüstü veya web programlama konusunda H T M L, gömülü programlamada Arduino sizin giriş kapınız olacak. Ya da daha basitini söyleyeyim, Scratch de müthiş bir giriş kapısı. Birinci kapıdan girmeden bu işi yapmak istediğinizi söyleyemezsiniz. Alay-, alaylı bir yazılımcı olmak için ilk yapmanız gereken şey ilk kapıdan içeri girmek. Korkmayın. Öğrenmek istediğiniz ve vazgeçemediğiniz halde öğrenemediğiniz bir şey oldu mu? Bu da öyle olacak. Bir ay istikrarlı çalışma sonunda yazılımcı olmak isteyip istemediğinize emin olabileceksiniz. Peki ilk kapıyı geçmişler ve bu işi yapmaya başlayanlar için ne diyelim? Şöyle diyelim. İngilizceye hazır olun. Hiç bilmiyorsanız bile artık hayatınızda ikinci diliniz olarak sizinle beraber olacak. Kendinizi eğittiğiniz süreç boyunca mümkün olduğu sürece İngilizce kaynaklardan bilgi edinmeye çalışın. Google Translate kullanın, arkadaşlarınıza sorun ama İngilizce literatürü öğrenmeye çalışın. İngilizce olarak forumlarda goy goy yapabilecek seviyede olma-, olmasanız da olur. Kelimeleri telaffuz etmeyi beceremeseniz de olur. Ancak İngilizce'ye hayatınıza alın ve kaçmayın. Türkçe içeriklerde kaybolmayın. Kodunuzda Türkçe kelimeler kullanmaya kasmayın. Yazılım dünyasının da lingua francası İngilizce. Bununla savaşmayın. Buradan sonrası biraz şans, biraz bilinçle ilerleyecek. Öncelikle önerim kendinize sanal veya yakın çevrenizde yazılımcı arkadaşlar edinmeniz. Ustaları takip etmeniz. Sadece teknik değil, usta olarak, mentor olarak gördüğünüz kişilerin yazılım dışı yazılarına da göz atıp mental genişlemeye fırsat vermeniz önemli. Siz ne kadar isterseniz isteyin yazılım dili seçemezsiniz. Seçemeyeceksiniz. Dil sizi seçecek. Ve bu sadece ilk diliniz için geçerli. Yazılım dilleriyle ilgili incelemeler okuyun. Mümkün mertebe farklı yazılım dilini de kendinize ufak tefek eğitim metni takip ederek dahi olsa uygulamalar yazın. Ne kadar çok farklı dilde uygulama yazarsanız, e, aradığınız dili bulmanız o kadar kolaylaşır. Yazılım diline düşmenin birkaç faktörü var. Ana diliniz olacak yazılım dilini ilk işiniz belirleyebilir, ilk işiniz belirleyebilir, hayran olduğunuz bir usta belirleyebilir, şansınıza o gün o dille ilgili dehşet bir dokümana denk gelmiş olabilir ve sevmiş olabilirsiniz. Ancak bunların hiçbiri planlı olmayacak. O yüzden denemekten çekinmeyin.
Burada hızlı birkaç tavsiye vereyim. Bir dil öğreneyim, her şeyde kullanayım diyorsan JavaScript'e bakabilirsin. Soyut düşünmeyi çok seviyorum, matematikle de aram fena değil diyorsan hem web hem masaüstü uygulama geliştirmek için Haskell'a bakabilirsin. Çok başım ağrımasın, hevesim kaçmasın, hızlı bir şeyler yapayım, ekmeğime bakayım diyorsan sadece web backend için P H P ve web backend ile Windows için masaüstü uygulama yazmak için de C Sharp'a, nokta net Core'a bakabilirsin. Akademik dünyada da yer alıyorum. İstatistikçe çalışayım, ekmek de kazanayım, hızlı da bir şeyler yapabileyim diyorsan Python'a bakabilirsin. Bunlar benim ilk aklıma gelenler. Yazılım geliştirici alt dallara da ayrılıyor. Bu yüzden hangi tarafta ne iş yapmak istediğine göre hayatı paylaşacağın dil değişecektir. Ama hiçbir fikrin yok ki, yoksa biraz önceki önerileri dikkate alabilirsin. İlk dilin seninle buluştuğunu hissettiğinde peşinde koş. YouTube'da videoları izleyerek, yazılar okuyarak, pratik yaparak devam et. Bir yazılım dili bıraktığın anda elinden kayıp gidecektir. Ruby ve Go'da yazılmış o, yazı, Go'da yazılım geliştirmiş olmama rağmen çok uzun süredir dokunmadığım için hatırlaması şu an, şu anda benim için çok zor oluyor. İyi bir yazılım geliştirici bile olsan sen bırakırsan dil de seni bırakıyor. Sürekli gelişime hazır ol. Öğrendikçe içinde büyüyecek olan ne kadar da az şey biliyorum duygusuna hazır ol. Bu konuşmada ve bu konuşmanın metninde blogumdaki yazıda bağlantılar paylaşıp şunları oku bunları dinle demek yerine bu şekilde bir yönlendirme yapmak istedim. Umarım faydalı olur. Bunlar dışında kalan konularda çok fazla kaynak bulacaksın internette. İstediğinden emin ol, İngilizceye hazır ol, dilini yakala ve devam et. Gerisi gelecek. Ayrıca ufak bir motivasyon olması adına da şunu belirteyim. Eğer istikrarlı bir şekilde çalışırsan altı aylık süreç sonunda ilk işini alabilirsin. Görüşmek üzere.